Frig kralı Gordios ölmüştür. Halk çok üzgündür. Kral Gordios yerine geçecek kimse bırakmamıştır. Ülkenin ileri gelenleri toplanır ve kahinlerden yardım ister. Kahinler kehanette bulunurlar ve şu andan itibaren Gordion'a arabasıyla ilk giren kişi kral olacaktır derler. Kehanete uygun olansa Kral Midas'tır. Midas eşek kulaklarıyla ve dokunduğu her şeyi altına çevirmesiyle ünlenmiştir. Tuttuğun altın olsun cümlesi de buradan gelmektedir. Öyle ki Kral Midas'ın dokunduğu her şey altına dönüşmektedir. Şarap tanrısı Dionysos'un yoldaşı Satiros bir gün Frigya'yı gezerken Midas'ın sarayının gül bahçesinde uyuyakalır. Kral Midas'ın adamları Satiros'u bulurlar ve Midas'ın yanına getirirler. Midas, Satiros'u uzunca bir süre sarayında ağırlar. Midas'ın konukseverliğinden çok etkilenen şarap tanrısı Dionysos, kralın kendisinden bir dilekte bulunmasını ister. Kral Midas, dokunduğum her şey altına dönüşsün. Böylece daha zengin olayım der. Midas'ın dileği şarap tanrısı tarafından kabul edilir. Ancak aynı gün akşam yemeğinde dokunduğu yiyecek ve içeceklerin altına dönüştüğünü görünce Tanrı Dionysos'tan bu uğursuz gücü geri almasını ister. Midas'ın durumuna acıyan Tanrı, krala Paktalos ırmağında yıkanmasını söyler. Bu ırmakta yıkanan Midas, tuttuğu her şeyin altına dönüşmesinden kurtulur. O günden beri de bu ırmakta bulunan altın parçacıkları bu efsaneye bağlanır. Müziğin, sanatkarın, güneşin, ateşin ve şiirin tanrısı Apollon'la kır tanrısı Pan arasında bir çalgı yarışması düzenlenir. Midas, yarışma jürisini oluşturan yargıçlardan biri olarak seçilir. Yargıçlardan dağ tanrısı Tmalos, birincilik çelengini Apollon'a verir. Midas ise çelengini kır tanrısı Pan'a verir. Tanrı Apollon, Midas'ın bu yorumuna çok kızar ve güzel müziği ayırt edemeyen kulak insan kulağı olamaz. Sana eşek kulağı yakışır diyerek Midas'ın kulaklarını eşek kulağına dönüştürür. Kral Midas kulaklarının halkın görmemesi için kocaman bir külah giyer. Midas'ı sürekli külahla gören halk merak eder. Midas'ın berberi kralın külah takmasının sırrını bilmektedir. Ancak bu sırrı kimselere söyleyemez. Söylediği zaman kralın kendisini öldürteceğini bildiği için susmak zorunda kalır. Bir süre daha dayanır ama sonunda bu sırrı daha fazla tutamayacağını anlar. Midas Apollon'a yalvarır. Bütün servetimi al ama benim kulaklarımı düzelt.
Apollon onu bağışlar ve eski kulaklarını geri verir ama onun canını alır. Kral Midas adil olmamanın, kurallara bağlı olmamanın cezasını böyle çeker.